Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi doğrusal ilişkiler şöyle oluyor. Herhangi iki değişken arasında mesela biri diğerine bağlı olarak değişiyorsa biz buna doğrusal ilişki diyoruz. Mesela ne gibi? A bir olduğunda B beş oldu. Şöyle. A iki olduğunda B on oldu. A üç olduğunda B on beş oldu. A dört olduğunda da B yirmi oldu. Bunu şöyle de düşünebiliriz. A mesela birden ikiye geçerken B ne oldu? beşten ona geçti bakın. Yukarı bir arttı, aşağısı beş arttı. ikiden üçe geçerken yine bir arttı. Bu da on beş oldu. Yine beş arttı. üçten dörde geçerken o da yirmiye geçmiş oldu. Yani A ile B arasında bir doğrusal ilişki olmuş oldu burada. Ya da şöyle diyebiliriz. Mesela X ve Y diyelim. X'in bir olduğu durumda Y kaç olsun? on. X'in iki olduğu durumda Y on iki. X'in üç olduğu durumda Y kaç? on dört. X'in dört olduğu durumda Y kaç? on altı. Bu şekilde değişiyor. Şimdi biz buna doğrusal ilişki diyoruz. Yani X aynı miktar artarken Y de kendine göre aynı miktar değişiyor. Yani bu artma ya da azalma olabilir bakın. X bir artarken Y ne oluyor? İkişer artıyor. Mesela böyle doğrusal bir ilişki diyebiliriz. Şimdi doğrusal ilişkilerin denklemde de bir karşılığı var. Yani diyoruz ki y eşittir iki x artı bir gibi, y eşittir üç x eksi beş gibi, y eşittir eksi x artı dört gibi, y eşittir bir bölü iki x artı işte bir bölü yedi gibi bu tür ifadeleri biz doğrusal denklemler diyoruz. Doğrusal ilişkileri gösteren bu ifadeye biz doğrusal denklemler diyoruz. Burada x dediğimiz bağımsız değişken, y dediğimizde bağımlı değişken. Şimdi bağımsız değişken, bağımlı değişken ne demek? Ona bir örnek verelim. Mesela diyelim ki y eşittir iki x artı bir olsun. Şimdi x eşittir bir olursa ne oluyor bakın? Y eşittir iki çarpı bir artı birden y kaç oluyor? üç oluyor. Peki x eşittir üç olursa y eşittir iki çarpı üç artı birden kaç oluyor? Y yedi oluyor. Yani bu diyor ki ben mesela X'e bir verdiğimde y'yi üç buluyorum. X'e üç verdiğimde y'yi yedi buluyorum. Yani x'e istediğim değeri veriyorum. Ona göre uygun olacak şekilde y değeri buluyorum. İşte bu yüzden x bağımsız değişken. Yani ben istediğim değeri veriyorum. Fakat y'yi x'in değerine göre buluyorum. Yani y'ye ben rastgele bir değer vermiyorum. X ile uyumlu şekilde bir değer veriyorum. Mesela arkadaşlar bu doğrusal ilişki ile alakalı bir örnek yapalım. Şöyle ki y eşittir x artı üç doğrusal ilişkisinde doğrusal ilişkisinde x yerine bir, iki, beş ve on yazıp y'yi bulalım. Yani x bağımsız değişken, y de bağımlı değişkendi. Şöyle ki mesela ne diyor? Y eşittir x artı üç. X'e bir yazalım. Y kaç oluyor? dört oluyor. X'e iki yazalım. Y kaç oluyor? beş oluyor. X'e beş yazalım. Y kaç oluyor? sekiz oluyor. X'e on yazalım. üç fazlası. Y kaç oluyor? on üç oluyor. Demek ki şöyle bir doğrusal ilişki tablosu yazabiliriz. X'e bir verdiğimde Y dört oldu. X'e iki verdiğimde Y beş oldu. X'e beş verdiğimde Y sekiz oldu. X'e on verdiğimde de Y on üç oldu diyebiliriz. Mesela başka bir örnekte doğrusal ilişkiyi biz kendimiz bulmaya çalışalım. Yani tabloyu versin. Biz doğrusal ilişkiyi kendimiz bulalım. Yani bire yedi. iki o çerçeve için almamız şart da değil aslında. ikiye sekiz, üçe dokuz, dörde on diyelim. E, tablosundaki doğru, doğrusal, doğrusal ilişkiyi bulalım. Şimdi biraz dikkatli bakınca bakın x'in altı fazlası aşağıda, ikinin altı fazlası, üçün altı fazlası, dördün altı fazlası. O zaman y dediğim neymiş? X'in altı fazlasıymış. Bakın böyle bir doğrusal ilişki bulabiliriz. Buna bir örnek daha yapalım. X, Y, bir, beş, iki, on, üç, on beş, dört, yirmi diyelim. Buradaki doğrusal ilişkiyi bulalım. Şimdi buradaki doğrusal ilişki nedir? Bakın x'in beş katı aşağıda, ikinin beş katı aşağıda, üçün beş katı, dördün beş katı aşağıda. O zaman y dediğim neymiş? X'in beş katıymış. Bu şekilde gösterebiliriz. Şimdi doğrusal ilişkiyi başka bir şekilde, yani başka bir iki örnek daha yapalım.
Mesela şöyle bir tablo yapalım. bir, üç, iki, beş, üç, yedi, dört, dokuz. Şimdi birin iki katının bir fazlası aşağıda. ikinin iki katı dört, bir fazlası aşağıda. üçün iki katı bir fazlası aşağıda. dördün iki katı sekiz, bir fazlası aşağıda. O zaman y dediğim neymiş? X'in iki katının bir fazlasıymış. Şöyle. Böyle diyebiliriz. Buna bir örnek daha yapalım. Yine x ve y diyelim. bire on bir, iki yirmi bir, üçe otuz bir, dörde de kırk bir diyelim. Şimdi x ile y arasındaki bağlantıyı kuralım. Bakın x bir artarken y ne oluyor? on artıyor. Eğer öyleyse şu on x'li bir durum vardır. X'in on, e, ne yapalım? on katının bir fazlası. Bakın birin on katının bir fazlası on bir. ikinin on katı yirmi, bir fazlası yirmi bir. üçün on katı otuz, bir fazlası. dördün on katı kırk, bir fazlası. O zaman bu şekilde y eşittir on x artı bir diyebiliriz. Yani x sayısının on katının bir fazlası y oluyor diyebiliriz. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.